on yedi Kasım'da İsviçre'de bulunan Balıkesirlilerle bir araya gelerek bir etkinlik düzenlediklerini söyleyen Osman Uslu, Erol Uçar'ın sorularını cevapladı.
İsviçre'de yaşayan Balıkesirlileri birlik, Balıkesirliler arasında birlik, beraberlik, dayanışma ve kaynaşmayı sağlamak için e, çevremdeki Balıkesirli hemşehrilerimle beraber çaba gösteriyorum. İlk yıllarda Hıdrellez ve altı Eylül etkinliklerini kendi aramızda kutlamaya başlamıştık. on yedi Ekim'de ilk defa bu yıl herkese açık olarak e, bu altı Eylül Balıkesir'in Kurtuluşu etkinliğini bir gece olarak tertipledik. Herkesin memnun kaldığı bu gece bize cesaret ve destek vermiştir. Amacımız ileride dernekleşmeyi sağlamaktır. Orada yetişen çocuklarımız iki kültür arasında bocalıyorlar ve e, Türkiye'yi, şehrimizi sadece bir izin ülkesi olarak görüyorlar. Bu izin ülkesi haricinde çocuklarımızın gelenek ve göreneklerini öğrenmelerini, şehri, şehirlerini daha iyi tanımalarını sağlamak için çocuklarla ülkemiz arasında köprü olmayı bir vazife edindim. Yazık ki.
Türk olarak ne kadar var İsviçre'de?
Türk olarak hep yüz elli bin, yüz altmış bin olduğu söylenir İsviçre genelinde. Ki e, bu zaten İsviçre yedi milyonluk küçük bir ülke. Oran olarak Türkler çok küçük bir azınlık halinde ve dağınık bir şekilde bulunuyorlar.
Siyasetle ilgileniyor mu oradaki Türkler? İşte parlamento, mecliste, belediyelerde.
Özellikle Basel yöresinde var siyasete giren gençler. Basel, Basel, Basel yöresinde var. Ee, henüz Balıkesirliler arasında böyle bir isim yok.
Yetkililerden bir şey istiyor musunuz?
Şu,
Herhangi bir bürokratik engel var mı yani karşınızda? O tür şeyler.
hayır, şu anda şu anda sadece tanışma, kaynaşma ve tanıtma amacındayız. Facebook'ta sayfamız var. Oradan ulaşabilirler. İsviçre'deki Balıkesirliler, e, İsbal kısaca kendimizi adlandırdık. E, yakında otuz Ocak iki Şubat arasında Balıkesir'in e, ilk defa İsviçre'de turizm fuarında Balıkesir ili tanıtılacak.